Sizin e, Hakan Mandalı olarak, B S H olarak e, pencerenizden neler görüyorsunuz? Nasıl bir dünya hayal ediyorsunuz? Nasıl bir çalışma biçimi, süreçler e, anlamında?
Hı hı.
Çok, çünkü çok hızlı ge- gelişiyor. Bazı şeyleri tahmin, gelecek dediğimiz şeyi de tabii ayrıca değerlendirmek lazım.
Evet, evet.
Bugün gelecek dediğimiz üç beş yıllar artık gelecek değil yani.
Değil, evet.
Belki daha uzun şeylere çok hızlı geçiyor ve hemen adapte oluyor.
Çok hızlı değişiyor.
Ne görüyorsunuz? Nasıl bir e, dünya bizi bekliyor sizin bakış açınızdan?
Ben bu konuda hem kişisel olarak hem de kendi aldığım izlenim olarak çok optimist taraftayım.
Hmm.
Çok pozitif düşünüyorum, olumlu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü özellikle son e, zaman gelişmelerinde yapılan bu e, sürdürülebilirliğe odaklı büyüme modeli ve bunun e, üzerinde mutabık kalınması birçok ülke tarafından, Türkiye'de buna dahil dediğim gibi beni çok olumlu yönde pozitif bir şekilde motive ediyor. Benim hayalim bu iş dünyasında olsun, özel hayatta olsun, Türkiye, Avrupa, bütün dünya e, sürdürülebilirlik iş modelinde büyüyerek, gelişerek hareket etmesi, teknolojinin ve dijital gelişimin insanın yararına sürekli bir şekilde nasıl kullanıma sokulacak onun planlanması.
Hı hı. Hı hı.
E, özele döndüğümüzde yine bizim kendi operasyonlarımızda Türkiye'de bunun sürekli gelişerek devam etmesi. Şu an geldiğimiz nokta biz işte izlenebilirliği bütün e, süreçlerimizde e, bu sene sonunda e, olgunluk seviyesinde üçün ötesine taşımak istiyoruz. Artık dörde optimizasyona geçelim. beş altı öngörülenmeye doğru gidelim.
Hı hı.
altı ise birkaç yıl içinde artık belli yapay zeka ürünlerini artık sisteme insert etmeye başlama noktasına gelebilelim istiyoruz. Bugün ChatGPT'ye bakıyorsunuz örneğin. Yani S E O dünyasında işte Search Engine Optimization'da çok acayip bir kırılım getirecek gibi, disruption getirecek gibi duruyor, sarsıcı.
Kesinlikle. Evet. Şu altı ayda hayatımızı değiştirdi.
Yani evet,
Ben birkaç sene sonrasını e, düşünemiyorum bile. Hakikaten bu değişimin hızının ne kadar artacağını.
evet. Dolayısıyla ben dijital gelişime ve dönüşüme çok olumlu bakan biriyim.
Hı hı.
Çünkü e, örneklerini fabrikalarda, süreçlerde ve üründe gördüğüm için ve çok e, inanılmaz faydalarını çok net görülebildiği, ölçümlendiği için de bunun insanlığa çok iyi hizmet edeceğini, dünyanın geleceği için çok iyi noktalara götüreceğini bizi artık dünya şu farkındalığa geliyor.
Evet.
İleriye doğru giden, sürekli tüketimi teşvik eden bir ekonomiden döngüsel ekonomiye, duyarlı ekonomiye, yani dünyamızı, bu yaşam alanımızı bizim kirletmememiz, harap etmemiz, geleceğimize, gelecek torunlarımıza, çocuklarımıza iyi bir dünya bırakma noktasında ise çok iyi gelişmeler ve bir baz oluşturduğunu düşünüyorum.
Hı
Ve yeter ki biz bunun arkasından kararlılıkla ülkeler, yönetimler olarak gidelim.
hı.
Gerisi zaten çok olumlu gelişecek diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle size katılıyorum. Ben de e, tüm bu teknoloji değişimlerin yine bizi dünyayı kurtaracak önemli bir unsur olduğunu e, görüşündeyim. E, yeter ki tüm bu gelişmeler dediğiniz gibi yapay zekada, diğer te- değişimlerde bütünün iyiliği için kullanıldığı sürece e, bizi iyiye doğru götürecektir.
Evet,
Belki e, biz genellikle öteleyerek, yani geçmişteki örnekleri ileriye öteleyerek e, Biraz tahminlerde yapıyoruz ve o zaman da karamsar oluyoruz kirlenmeler ve diğer şeyler açısından ama e, bu teknoloji bence kırılma noktaları yaratıyor ve öteleyerek geçmiş değil, yeni yaratılan gerçeklikler içerisinde belki bazı şeyleri değerlendirmemiz lazım.
evet,
O bizi belki de daha olumluya götürecek diye düşünüyorum. Umuyorum önümüzdeki dönemde e, bunlar da e, gerçek olur.
Kesinlikle katılıyorum.
E, en azından iyiyi düşünmemiz, iyiyi e, desteklememiz gerekiyor galiba.
Kesinlikle. Bütün güdülenme böyle olursa dünyanın problemleri giderek azalacak, çok daha yaşanabilir, çok daha keyifli bir hale geleceğini düşünüyorum ben de.
Evet. Evet, yeni bir dünya aramaya gerek yok. Bu dünyayı da bence düzeltebiliriz. Ee, ben de o görüşteyim. Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Ben teşekkür ederim Volkan Bey.
Gerçekten e, çok güzel bir sohbet oldu. İçinden benim de umarım herkesin de esinleneceği pek çok şey e, bulacağını, bulunacağını düşünüyorum. E, evet, Change Story'de e, B S H Türkiye e, operasyonlardan ve teknolojiden sorumlu icra kurulu üyesi Hakan Mandalı ile beraberdi. Hakan Bey B S H'ın bu dönüşüm e, öyküsünü bize anlattı. Güzel bir Change Story oldu. Başka öykülerde yine birlikte olalım istiyorum ki deneyimi paylaşmanın çok değerli olduğunu, bu deneyimin tüm dünyada artık paylaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Hepinize de hoşça kalın diyorum.